Herkese selamlar arkadaşlar, ben Alihan. Bugün sizlerle birlikte Grand R P'de Burger Car kasasının açılış videosuyla karşınızdayım. Evet, bugün sizlerle birlikte arkadaşlar kasa açılımı videolarımıza devam ediyoruz ve oyuna Halloween yani Cadılar Bayramı etkinlikleri dolayısıyla sınırlı süreliğine özel olarak eklenen kasalardan bir tanesini açacağız arkadaşlar. Dilerseniz ilk önce kasamıza bakalım arkadaşlar. Oyundayken M tuşuna basıp bu ekrana erişiyoruz. Daha sonrasında buradan hemen Shop kısmına girdiğinizde buradan Prices bölümüne ve son olarak da buradan da Halloween sekmesine tıkladığınızda hemen yan tarafta bu kasayı görebilirsiniz. Burger Car şeklinde on G C'lik bir ücreti bulunuyor. İşte bugün sizlerle birlikte toplamda on beş adet bu kasadan açacağız. İlk olarak dilerseniz Grand R P'ye nasıl kaydolabilirsiniz bunu çok hızlı bir şekilde bir dakika içerisinde sizlere anlatayım. Öncelikle Grand R P'yi oynayabilmek için P C üzerinde orijinal bir G T A beş oyununa sahip olmanız gerekiyor. Ki G T A beşi dilerseniz Steam üzerinden, dilerseniz Epic Games üzerinden ya da Rockstar Games Launcher üzerinden satın alabilirsiniz. Bir sonraki adımımız ise kayıt işlemi. Oyuna ekstra bonuslarla başlamak istiyorsanız videonun açıklama ve sabitlenen yorum kısmında G T A beş grand nokta com şeklinde başlayan referanslı linke tıklayarak Grand R P'nin resmi sitesine gidebilir ve bunu gerçekleştirebilirsiniz. Sitede yer alan bölmeleri kendinize göre doldurun ve yeni bir hesap oluşturun. Sonrasında da download seçeneğine basarak oyunun resmi istemcisini indirebilirsiniz. İndirme işleminin bitmesini bekleyin ve sonrasında da inen dosyaya tıklayıp basitçe next next diyerek kurulum işlemini tamamlayın. Yükleme işlemi tamamlandıktan sonra yapmanız gereken tek şey masa üstünüze gelen simgeye tıklamak ve program otomatik olarak gerekli dosyaları sizin için indirerek hazır hale getirecektir. Bu işlemden sonra da play tuşuna basıp oyunu açın ve az önce oluşturduğunuz hesap bilgilerinizi buraya yazarak oyuna giriş yapın. Sonrasında kendinize yeni bir karakter oluşturabilir ve bu Grand R P'nin devasa dünyasına adım atabilirsiniz. Eğer oyunla ya da kayıt olma ile ilgili sorularınız olursa Grand R P'nin Discord sunucusundaki Getting Help kanalından ya da kanalımızın Discord sunucusunda bulunan Grand R P özel kanallarından destek alabilirsiniz. Hepinizi oyundaki ailemize beklerim. O zaman videomuza devam edelim. Dilerseniz hemen kasamıza tıklayalım ve içeriğinde ne varmış hep birlikte bir bakalım. Evet, kasamızdan yüzde sıfır nokta bir ihtimalle Burger Car çıkıyor arkadaşlar. Sol taraftaki görselini daha rahat görebilirsiniz. Bu Burger Car'ın yani hamburger aracının nasıl bir şey olduğunu. Gerçekten farklı ve değişik bir araç arkadaşlar. Sunucuda çok fazla kişi de yok diye biliyorum. Dolayısıyla elde edebilirsek gerçekten güzel olacaktır. Ancak yüzde sıfır nokta bir ihtimal gibi gerçekten düşük bir olasılığı bulunuyor aracı çıkarmanız için. Bunun dışında yüzde bir nokta beş ihtimalle Benefactor Benz A M G G T altmış üç S adındaki aracı çıkarabiliyorsunuz ki üzerine ekstradan bu Halloween yani Cadılar Bayramı temasına özel olarak eklenen bir de deseni bulunuyor. Bunun dışında yüzde üç ihtimalle Übermacht M beş E altmış adındaki aracı çıkarıyorsunuz ki bunun da aynı şekilde üzerinde Halloween temalı bir deseni bulunuyor. Son olarak da yine araçlarımızdan Karim Mark iki adındaki aracı yüzde beş ihtimalle çıkarabilmeniz mümkün. Yine bu aracın da aynı şekilde Halloween temalı bir deseni bulunuyor. Bunun dışında yüzde kırk ihtimalle yüz bin dolar çıkarabiliyorken yüzde elli nokta dört ihtimalle de elli bin dolar çıkarabilmeniz mümkün. Açıkçası oyundaki en sevdiğim kasalardan bir tanesi bu Burger Car kasası. Zira belki de araç çıkarma ihtimalinizin en yüksek olduğu Kasalardan bir tanesi. Bunun nedenine de bakacak olursak toplamda içerisinde dört tane araç bulunuyor ve bu yüzdeleri toplayacak olursak yüzde beş ihtimalle bu aracı, yüzde üç ihtimalle bunu topladığımızda yüzde sekiz elde ediyoruz. yüzde bir buçuk ihtimalle G T altmış üç S'i dahil edersek yüzde dokuz buçuk ihtimal gibi bir ihtimaliniz bulunuyor. Hatta buradaki yüzde sıfır nokta biri de dikkate alırsak yüzde dokuz nokta altı gibi hiç de azımsanmayacak bir oranda araba çıkarma ihtimaliniz bulunuyor. Eğer herhangi bir araç çıkarmak istiyorsanız kasalardan dediğim gibi araç çıkarma ihtimaliniz yüksek oluyor. Son olarak bu aracın Guaranteed Price ödülüne baktığımızda da iki yüz elli bin dolar olduğunu görüyoruz. Yani biz eğer bu kasadan toplamda on tane açarsak buradaki ödül olan iki yüz elli bin doların sahibi oluyoruz. Dilerseniz şimdi arkadaşlar kasa açılımımıza hemen geçelim. Dediğim gibi toplamda on beş tane açacağız. yüz elli G C'miz bulunuyor ve bu yüz elli G C'den bakalım bizim şansımıza bir Burger Car mı çıkacak? Diğer araçlardan birini mi çıkaracağız? Yoksa neredeyse diğer tüm araç inceleme videolarında olduğu gibi genellikle para ödülleriyle mi yetineceğiz? Hemen ilk kasamızla başlayalım. Yani elli bin dolar geldi. En kötü ödül geldi. Daha önce de bahsetmiştim. yüzde elli nokta dört ihtimalle geliyor bu elli bin dolarlık ödül. Pekala, vakit kaybetmeden hemen ikinci kasamızda açalım. Evet, elli bin dolar geldi tekrardan. Bu videoda da umuyorum ki sürekli para ödülü çıkarmayız. En azından buradaki ödüllerden bir tanesi gelirse mutlu olurum ki ben daha önce yayında arkadaşlar G T altmış üç S'i ve burada gördüğünüz Übermatt M beş E altmış araçlarını çıkarmıştım. Dolayısıyla nasıl araçlar olduğunu aşağı yukarı biliyorum. Çok iyi olmasa da aralarından çıkarmadım. Şu yüzde beş ihtimalli Karim Mark iki aracı gelirse sevinebilirim. Ya da tabii ki de büyük ödül olan Burger aracı gelirse daha çok sevineceğim. Pekala, o zaman hemen üçüncü kasamızda açalım. elli bin dolar geldi. üç kasa açtık ve toplamda yüz elli bin dolar kastık ki şu ana kadar bu kasanın en kötü ödülünü almış durumdayız her seferinde. Umuyorum ki bundan sonra farklı olur. Hemen dördüncü kasamızda açalım. yüz bin dolar geldi. Evet, gerçekten başka bir şey istesem olacakmış. En azından en kötü ödül yerine yüzde kırklık ihtimal olan yüz bin dolar geldi. Pekala, hiç yoktan iyidir diyelim ve umuyorum ki bundan sonra da diğer ödülleri de elde ederiz. Çünkü bu kasanın şu an alttaki iki ödülünü almış durumdayız. Umuyorum ki bu ödüllerden bir tanesi de gelecektir. Hemen beşinci kasamıza geçelim. Evet, elli bin dolar geldi yine. En kötü ödül geldi. Yapabileceğimiz bir şey yok tabi bu konuda. Kaldı yüz G C'miz arkadaşlar. Toplamda on kasa daha açacağız. Sonrasında bu video açılımımızı da bitirmiş olacağız. Hemen altıncı kasamızı açalım. Evet, yine elli bin dolar geldi. Olabilecek en kötü ödülleri topluyoruz genel olarak. Ancak umudumuzu kaybetmek yok. Daha dokuz kasa daha açacağız arkadaşlar. Bunun sonucunda umuyorum ki bir araç çıkarabileceğiz. O halde hemen bir sonraki kasamızda şansımızı deneyelim. yüz bin dolar geldi. Yani en kötü elli bin dolar yerine yüz bin dolar gelirse çok çok da üzülmem açıkçası. Zira en azından en iyi para ödülünü çıkarmış oluyoruz. Tabii ki kesmez bizi, ancak elli bin dolardan iyi olduğunu düşünüyorum. Pekala, hemen sekizinci kasamıza geçelim.
Böyle böyle gelirse kesinlikle memnun olacağım. Ancak bir tane de araç gelirse hiç de fena olmaz. yetmiş G C'miz kaldı bu arada ki toplamda yedi kasamız kalıyor yani böylelikle. Bakalım dokuzuncu kasamızdan bu sefer ne gelecek? elli bin dolar geldi. Gelebileceği en kötü ödülü de böylelikle almış durumdayız. Bu arada toplamda dokuz kasa açtık ve hemen burada gördüğünüz arkadaşlar bir kasa daha açarsam iki yüz elli bin dolarlık ödülün sahibi olacağım. O halde hızlı bir şekilde bir sonraki kasamıza geçelim. yüz bin dolar geldi. Dediğim gibi yüz bin para ödülünü iyi buluyorum bu kasa için. Zira çıkarabileceğiniz en iyi para ödülü bu oluyor. Pekala, toplamda beş kasamız kaldı. Bakalım bu beş kasadan da neler çıkaracağız. Hemen bir sonrakiyle devam edelim. yüz bin dolar geldi. Dediğim gibi yüz bin dolara üzülmeyeceğim. Ancak en azından videoda olduğum için bir tane araç gelse gerçekten güzel olurdu. Videoyu neşelendirirdi ancak dört kasamız kaldı. Bu dört kasadan da para mı gelecek yoksa araç mı gelecek bilemiyorum. O zaman bir sonraki kasamızla devam edelim. yüz bin geldi. Dediğim gibi yüz bin iyi bir para ödülü benim için, ancak son üç kasa ve en azından şu Karim Mark iki aracı gelse sevineceğim. Hadi diğer araçları çıkardığım için çok fazla umursamıyorum ki Burger Car'ı tabii ki de dahil etmiyorum. O gelirse mükemmel olur. Ancak en azından yüzde beş ihtimal hiç de az değil. Dolayısıyla bu araç çıkarsa sevineceğim. Pekala, son üç kasamızın ilkini açalım. yüz bin dolar geldi. Hiç fena değil. Son iki kasamız kalıyor. Böylelikle bakalım sondan bir önceki kasamızdan ne çıkacak? elli bin dolar geldi. Gelebilecek en kötü ödülü de böylelikle almış olduk. Tekrardan şimdi gelelim son kasamıza. on G C'miz kaldı. on G C ile de bunu açacağız ve bakalım son kasamızdan bize ne çıkacak. Evet, yüz bin dolar geldi. Hiç yoktan baya baya yüz bin dolarlık ödülü tutturduk arkadaşlar. Tabii bir kısmı da yüzde ellilik ödül oldu. Ancak çok daha kötüsü olabilirdi. En azından her seferinde elli bin dolar gelmesi kötü olurdu. Ancak en azından bazı zamanlarda yüzde kırklık ödülün gelmesi bence güzel oldu. Ancak ne yazık ki bu videoda da bir araç çıkaramadık arkadaşlar. Ki genel olarak diğer araç kasalarına ziyade bu kasadan araç çıkarabilmenizin daha olası olduğunu düşünüyorum. Ben sırf video çektiğim için çıkmamıştır diye düşünüyorum. Zira genelde böyle oluyor. Ancak yine de tabii ki bu kasayı açıp açmayacağınız sizin takdirinize kalmış bir durum. Peki siz bu kasa ile ilgili neler düşünüyorsunuz arkadaşlar? Sizce on G C'ye bu kasayı açmak mantıklı mı? Ki sınırlı süreli bir kasa olduğunu da unutmamak gerekiyor bu konuda. Siz bu kasayı açar mıydınız? Bu konudaki fikirlerinizi de videonun yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. O zaman videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Umarım ki bu video işinize yaramıştır. Eğer video hoşunuza gittiyse like atıp bir yorum bırakırsanız çok sevinirim. O zaman sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın.